Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti bizlere armağan etti. Onu yüceltmek ve daha ileriye götürmek bizim vazifemizdir.
Yaptıklarınızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz.
Cumhuriyet bir bayramdır. Coşkudur. Baktığımız ve gördüğümüz her yerde, kadınıyla, erkeğiyle, sporun her dalında, şanlı bayrağımız dalgalandıkça, çalışarak, üreterek, daima gelişerek, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize ant içtik.
Cumhuriyet büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.